Romalılar tarafından yapıldığı düşünülen Elazığ'ın Palu ilçesindeki Palu Köprüsü'nün yüz doksan üç metre uzunluğunda, dört buçuk metre genişliğinde sekiz farklı gözü bulunuyor. Yapımı ile ilgili kesin bilgilerin bulunmadığı Palu Köprüsü, İpek Yolu güzergahında bulunduğundan dolayı eskiden İstanbul'u Bağdat'a bağlayan köprü olarak da biliniyor. Tarihi köprü yirmi dört Ocak iki bin yirmi Elazığ depremi ve altı Şubat Kahramanmaraş'ta meydana gelen yıkıcı depremlere rağmen hasar almadı. Palu Köprüsü'nü İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin farklı kentlerinden gelen vatandaşlar geziyor. iki bin on bir yılında Karayolları Müdürlüğü tarafından aslına uygun olarak restore edilen köprü, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Türkiye'nin en prestijli köprüleri arasında yer alıyor. Palu Köprüsü'nün en önemli eserlerden biri olduğunu belirten eğitimci yazar Faruk Saylan, Roma döneminde yapıldığı, Selçuklu, Artuklu ve Osmanlı dönemlerinde önemli onarımlar gördüğü ve mimari yapısının değiştiği ile ilgili rivayetlerin olduğunu söyledi.
Tarihi Palu Köprüsü en önemli tarihi eserlerimizden birisidir. Özellikle Palu'yu önemli bir ticaret merkezi haline getiren en önemli hususlardan birisini Tarihi Palu Köprüsü oluşturmaktadır. Bunun sebebi ise özellikle Fırat Nehri'ni geçmek isteyen kervanlar, güneyden gelen, işte kuzeyden güneye geçmek isteyen kervanların kervanın geçebileceği bir nokta olduğu için bu köprüden dolayı Palu önemli bir ticaret merkezi haline gelmiş. Yani İstanbul tüccarıyla Bağdat tüccarının bir araya geldiği ve mallarını takas ettiği bir merkez haline getirmiş bu köprü Palu'yu. Özellikle Tarihi Palu Köprüsü Fırat Nehri üzerinde ilk ve en önemli geçiş noktalarından birisi olduğu için o dönemdeki kervanlar tarafından geçiş güzergahı olarak tercih edilmiştir. Şu anda köprümüz iki bin on bir yılında Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından restore edildi ve e, ulaşıma açıldı. Bundan dolayı Tarihi Palu Köprüsü Murat Nehri Vadisi'nde önemli bir güzellik sergilemekte. Hem tarih hem doğal olarak bir güzellik sergilemekte. Bu sebeptendir ki birçok ziyaretçisi olmakta. Hatta e, Palu Köprüsü çevresinde e, gezdiğimizde İstanbul'dan sırf köprüyü görmek için gelen ziyaretçilere denk geldik. Kültür Bakanlığı tarafından da e, ülkemizin en gösterişli on üç tarihi köprüsü arasında Palu Köprüsü de bulunmakta. Bu bölgemiz için aslında büyük bir e, şans olarak nitelemek lazım. Tarihi Palu Köprüsü'nün ne zaman yapıldığı ile ilgili çeşitli rivayetler bulunmakta. Roma döneminde yapıldığı Selçuklu, Artuklu, Osmanlı döneminde önemli onarımlar, tadilatlar gördüğü ve mimari yapısının değiştiğiyle ilgili rivayetler var. Özellikle Osmanlı döneminde yapıldığıyla ilgili rivayetler bulunmakta ama Tarihi Palu Köprüsü'nün altında insan figürleri, işte inşaat malzemesini gösteren bazı figürlerin olmasından dolayı Roma döneminde yapıldığı, daha sonraki dönemlerde restore görerek günümüze kadar ulaştığı önemli bir rivayet olarak göze çarpmaktadır.